Sanal kumar ve bahis konusuyla devam edelim. Sorun çok ciddi. Belki farkında değiliz ama etrafımızdaki pek çok kişi maalesef cep telefonuyla kumar oynuyor. Cep telefonları tabiri caizse artık batakhanelere dönüşmüş durumda. Sadece biz de değil, tüm dünya bu sıkıntıyı yaşıyor aslında. İnternetten oynanan sanal kumarın boyutu dünyanın en büyük devletlerinin bütçelerini bile aştı. Samet Öztaylan ve Arif Soner Kalkan'ın hazırladığı özel dosyanın ilk bölümünü izleyeceksiniz.
Asansörden bulunduğumuz kattan binanın girişine inene kadar 50 bin lira kaybettiğimi biliyorum.
Her gün yüz milyonlarca kişi bu bataklıkta eriyip gidiyor. Eskiden salonlarda oynanan kumar artık çok yakında. Cep telefonları kumarhanelere döndü. Ocaklar sönüyor, aileler yıkılıyor. Kumarın her türlüsü zararlı, her türlüsü çukur. Ancak Uluslararası Para Fonu'nun yaptığı bir analiz her şeyi gözler önüne seriyor. Analize göre sanal bahis bir ülke olsaydı dünyanın en büyük 14. ekonomisi olacaktı.
Yıllarca çalışıp emek verip kazandığınız şeyleri bir tuşa basarak dakikasında kaybetmek mümkün.
Türkiye'de sanal kumar hacmi 50 milyar doları aştı. İnternet sanal kumarhanelerle dolu. Türkiye'de 19 yılda tam 517 binden fazla site kapatıldı. Ama son bir yılda yeni 300 bin adres ortaya çıktı. Devlet sanal kumarhanelerden birini engellese de ertesi gün yenisi açılıyor. Pazarlamasını da medyatik isimler yapıyor.
Günümüzün rol model aldığımız ünlüleri bunu sempatik bir şekilde, böyle tatlı bir şekilde bizlere lanse ettiler. Bizler de kazanabileceğimizi zannettik. Kazandığımız zaman onlar gibi olabileceğimizi düşünmeye başladık.
Bir Türk fenomen, milyonlarca kişiye ulaşan bir kişi yurt dışından sürekli böyle yayınlar yapıyor. Bahise açık açık teşvik ediyor, bonus para dağıtıyor. Bu bir suç mu şu anda?
Evet, suç. Yurt dışında yayın yapılmış olması ülkemiz kapsamında bir suç teşkil etmediği anlamına gelmemektedir.
Malta, Karadağ ve Gürcistan. İşte bu üç ülke Türkiye'deki sanal kumar ve bahsin organize edildiği ve yönetildiği ülkeler. Bir kişi sosyal medyadan açtığı yayında başkalarına yorum yazın size bonus dağıtayım, yorum yazın size üyelik, ücretsiz üyelik vereyim, bonus vereyim gibi cümleler söylemesi bahise teşvik midir?
Evet, bahise teşviktir ve bu kişilerin ben yurt dışındayım, benim olduğum ülkede bu aslında legal, hukuka aykırı bir durum değil. Savunması da kabul edilebilir bir savunma değil.
MASAK 2024'te 27 bin kişi, 2025'in ilk 7 ayında 159 bin kişi hakkında rapor hazırladı. Aslında sayı beklenenden bir hayli küçük. Çünkü çarşıda, pazarda, kafeteryada renkleriyle, sesleriyle masum görünen kumar oyunları oynanıyor.
Bu kayıpların peşine alkol ve uyuşturucu gelmeye başladı. Yüzleşemediğimden dolayı sorunlarımla bir şekilde bunları bastırıp düşünmemeye çalışıyordum. Bu haram silsilesi peş peşe getirdi her şeyi.